yüz altı yıl önce on dokuz Mayıs'ta tam da burada Samsun'daki Tütün İskelesi açıklarına bir vapur demirledi. İlk karşılayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hoş geldin, emrindeyim diyen kişi binbaşı Mahmut Ekrem'di. İlk adımı atacağımız bugün de Ekrem Başkan'ı yüz binler karşılıyor Samsun'da. Bir Ekrem hapiste, milyonlarca Ekrem meydanlardayız. Size, size ilk mitingi Samsun'da yapma kararı verdiğimiz görüşmelerimizde başlangıç Samsun'a yakışır, İlk adım Samsun'a yakışır diyen Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını getirdim. Gözün alabildiği her yerde insan var. bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinden beri bu meydanı en büyük kalabalıkla dolduran her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. yüz altı yıl önce Anadolu'nun en kara günlerinde Mustafa Kemal milletin istiklal mücadelesini bu şehirden başlatmıştı. O günde bugün olduğu gibi emperyalistlerin çıkarları Türk milletinin özgürlüğünün ve iradesinin tam karşısındaydı. Mustafa Kemal'in güvenebileceği tek şey Türk milletiydi. Büyük Türk milletinin irfanı, inancıydı. Anadolu'da yaşayan tüm renklerin kucaklaşması, omuz omuza vermesiydi. O milletine güvendi, millet ona yoldaş oldu. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracak dedi. Öyle oldu. O azmi gösterenler arasında bu milletin Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle tüm renkleri vardı. Lazı, Çerkezi, Gürcüsü, Arap'ı, Manavı, Boşnağı, Arnavut'u, Makedon'u, hiç kimsenin doğduğu yeri, atasının doğduğu yeri ayırmadan hepimizi birden kenetleyen, birleştiren bir büyük mücadeleye, Kurtuluş Savaşı'na ikna edip sonra da bu güçlü cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine sahip çıkanlara selam olsun, helal olsun.
Sadece o zaman değil, tarihin her döneminde kim sırtını millete dayamış, milletten güç almışsa kazanmıştır. Kim millete rağmen bir şey yapmaya çalışmışsa sonu hep hüsran olmuştur. Bugün de gücünü milletten almayanlar, millete değil okyanus ötesine, başka ülkelere, başka kıtalara, başka liderlere göz kırpanlar kaybetmeye mahkumdur. Biz sırtımızı Amerika'ya değil millete dayıyoruz. Biz gücümüzü Trump'tan değil milletten alıyoruz. Dün işgale gelenlere kırmızı halı serenler vardı. Bugün darbe yapmak için yurt dışından icazet alanlar var. İhanet ettiği halktan kopup İngiliz zırhlısıyla kaçanlar vardı. Bugün millet iradesinden korkup sandıktan kaçanlar var. Ve dün yedi düvele karşı direnenler vardı. Bugün cuntaya, cuntacılara karşı baş kaldıran Saraçhane, baş kaldıran Maltepe, seksen bir ilde sokaklara akan milyonlar, Samsun'da ilk adımı atan kahramanlar var. Sayın Erdoğan, Samsun'da Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Senin çevrelediğin alan sığmadı, taştık, yan meydanlarda miting yapıyoruz. Samsun inliyor. Seni bir şeye davet ediyor. Var mısın? Sandığa var mısın? Korkma! Korkma! Milletten korkanın sonu abad olmaz. Millet seni sandığa çağırıyor. Sandığa çağırıyor. Millet erken seçimin ilk adımını yine Samsun'dan atıyor. Millet sandık istiyor. Artık millet başında emekliyi aç bırakan, asgari ücretliyi süründüren, gençleri işsiz bırakan, gençlerin gelecek umudunu söndüren ve seçimi kazanamayacağını anlayınca geldiği demokrasi treninden inen, sandıktan kaçan, sandıktan korkan bir otokrat istemiyor. Millet, demokratlar seçim istiyor, seçim.
Ben bu Erdoğan'ın yaptığının adını koyduğumdan beri asla asla uyku uyumuyor. Darbeci olduğunu, cuntacı olduğunu söyledim. Sürekli buna itiraz ediyor. Dünyada iki tür darbe var. Bunun biri asgari darbe, bir diğeri sivil darbe. İkisinin de bir planı, başında bir cuntası olur. Türkiye'nin on dokuz Mart'ta karşı karşıya kaldığı şey bir sivil darbedir. Ve bu darbenin başındaki cuntanın karargahı saraydır. Silahı yargıdır, mühimmatı, mermisi yalandır, iftiradır. Cunta bu kez kamuflajla değil, üzerine savcı, başsavcı, hakim cübbesi giyerek gelmiştir. Seçimle gelenler seçimle gitmek istememektedir. Bunun adı darbedir. Bu darbeyi püskürten on milyonlara selam olsun. Karşımızdaki cunta devlet ve hükümetin içindeki küçük bir azınlıktır. Bunlar ne millettir ne de anlatmaya çalıştıkları gibi devlettir. Bunlar milleti de devleti de temsil etmiyor. Çıkmışlar FETÖ'cülerin ağzıyla biz devletiz, devlet haklı vardır diyorlar. Oysa siz kim oluyorsunuz da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yerine geçmeye kalkıyorsunuz? Siz bir avuç ihtiras sahibi cuntadan başka bir şey değilsiniz. Oysa biz milletiz, haklıyız, güçlüyüz ve biz kazanacağız. Bu milletin coşkusunun karşısında bir avuç cuntacı duramaz. Kendi girdiği seçimde Cumhurbaşkanı ünvanını alan on dokuz Mart'ta kendinden sonraki Cumhurbaşkanına, Cumhurbaşkanı adayımıza kumpas kuran, darbe yapmaya çalışan cuntanın başına geçen Recep Tayyip Erdoğan artık cunta başkanıdır ve onun mürekkebinden Yetkiyi milletten almayanlar, onun dolma kaleminin mürekkebinden kağıda dökülen sözde bakanlar. Bakan demokrasilerde olur. Bakan oyu milletten alır, milletin gözünün içine bakar. Millet ne istiyorsa onu yapar. Ama yangına, orman yangınına itfaiye yollarken bile Cumhurbaşkanından talimat bekleyenden, milletin değil, onun gözünün içine bakandan bakan olmaz. Bunlar Trump'ın bakan yerine atadığı sekreterleri gibi her birisi sekreterdir. Ama bu sekreterlere söylüyorum. Geçen bir yıl önce otuz bir Mart seçimlerinde on yediniz bir oldunuz. Cumhurbaşkanınızla hep birlikte gittiniz. İstanbul'da Ekrem Başkanımızın karşısına alayınız geçtiniz, demokrasi tokadını yediniz. Yine yiyeceksiniz. Bizim devlet geleneğimizin özü adalettir. Buradan bütün Türkiye'ye ifade etmek isterim ki biz Fatih Sultan Mehmet'in kadıyı satın alırsan adalet ölür, adalet ölürse devlet ölür diyen Fatih Sultan Mehmet'in ve biz memlekette adalet mevcut değilse orada anarşiden başka bir şey yoktur, hükümet yoktur diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediklerini bilen, devletin içinden adaleti çekersen geriye sadece bir çete kalır. Silah kullanan, insanları özgürlüğünden alan, para toplayan ama millete değil başkalarına hizmet eden yapı demokratik bir devlet değil, cuntanın çetesidir. Türkiye Cumhuriyeti'ni bu cuntadan, devleti suç örgütü gibi yöneten bu iktidardan ilk sandıkta kurtaracağız. İlk sandıkta. Artık milletin desteği arkalarında yok. O yüzden millete ihtiyaç duymayacakları bir sistem kurmaya kalkıyorlar. Sadece C H P, sadece muhalefet partileri değil, AK Parti ve M H P'de siyaset yapanlar, onların siyaseti de tehdit altındadır. Ancak henüz kendileri bilmiyorum bunun ne kadar farkındadır. Bu junta başarılı olursa demokratik siyaseti tasfiye edecektir. Devletin geleneğini savunan tüm bürokratik sistem ortadan kalkacak. Milletin egemenliğine dayanan bu rejim gidecek. Rusya'daki gibi sonuçları önceden belli. Rakibi önceden belli. Katılım oranı düşük, oy oranı çok yüksek seçimlerle demokrasi varmış gibi yapılmak istemektedir. Bu topraklar, bu demokrasiyi, bu Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca şehitle toprağı, toprağı suladıkları, şehit kanlarıyla kurdukları bu ülkede Mustafa Kemal'e padişahlık teklif edilmişken, krallık teklif edilmişken, seçimsiz ebedi cumhurbaşkanlığı teklif edilmişken o bunları bir kenara atıp ille de meclis, ille de demokrasi demiştir. Hedefimiz, hedefimiz güçlü bir parlamento, güçlendirilmiş parlamenter sistem, kuvvetler ayrılığı ve Cumhurbaşkanının ve Başbakanın ayrı ayrı olduğu, birbirine saygılı olduğu, ikisinin de milletin önünde eğildiği bir sistemi Ekrem Başkanımızla birlikte el ele, omuz omuza en kısa zamanda kuracağız. Gücünü sandıktan alan AK Partili siyasetçiler, gücünü, makamını, mevkisini sandığa borçlu M H P'li siyasetçiler, bu darbe girişimi bize değil hepimizedir. Bu darbe girişimi demokrasiye, bu darbe girişimi milletin seçme, senin de seçilme hakkınadır. Erdoğan'ın bundan sonra seçim istemediğini artık yavaş yavaş bütün dünya anlamakta, hissetmektedir. Korkmayın, Trump'a da sığınsa, Putin'in de desteğini alsa, onun karşısında tüm yedi devletin işgaline, emperyalist işgale bir başına direnmiş ve başarmış Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları vardır. Ama gün demokrasiye sahip çıkma, Çok zor kazanılmış sandığa sahip çıkma. Köydeki amcamın, köydeki amcamın da İstanbul'daki gencin de kendi geleceğini eşit oylarıyla tayin ettiği demokrasiye sahip çıkma günüdür. Onun için biz önümüzdeki seçime otokrasi isteyen cuntayla demokrasi isteyen bütün partilerin yapacağı büyük bir mücadele için hazırlanıyoruz. Omuz omuza olacağız. Ekrem Başkan ve arkadaşları, Ekrem Başkan ve arkadaşları oradan çıkacaklar, gelecekler ve yüz yıl sonra bir kez daha Türkiye'yi Samsun'dan başlayarak kurtaracaklar. Söz veriyoruz. Bugün Silivri'de sadece Cumhuriyet Halk Partililer yok. Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ da orada. Akademisyenler, sanatçılar, sivil toplum, her siyasi partiden belediye meclis üyeleri, siyasetçiler orada ve biz bu Silivri zindanını Esad'ın Sednaya hapishanesinin bir benzeri olan, işkence, kötü muamele olmayan ama muhalifleri susturmak ve sindirmek için kurulmuş olan o Silivri zindanını bir özgürlük müzesi yapana kadar durmayacağız.
Özel gösterdiğiniz ilgiye.